Gemi turlarıyla ziyaret edebileceğiniz en güzel plajlar. Gemi turları, sadece su üzerinde heyecan verici maceralar sunmakla kalmaz, aynı zamanda dünya çapında nefes kesici plajları keşfetme fırsatı da sunar. Bu plajlardan bazıları, gördüğünüz en güzel plajlar arasında yer alır. Turkuaz denizle çevrili, Grace Bay'in ince beyaz kumlarına adım attığınızı hayal edin. Gerçek bir cennet. Ya da Jamaika'daki Seven Mile Beach'i ziyaret edebilirsiniz. Burada güneşin tadını çıkarabilir ve berrak sularda yüzebilirsiniz. Bahamalarda da uzun kumsalları ve sakin deniziyle ünlü Cable Beach gibi harika plajlar bulabilirsiniz. Dinlenmek için mükemmel bir yer. St. Lucia'da ise Anse Chastanet Beach'i keşfedeceksiniz. Yemyeşil doğayla çevrili bir rüya plajı. Daha uzak plajlar arayanlar için St. Martin'deki Maho Beach mutlaka görülmeli. Burada sadece altın kumların tadını çıkarmakla kalmaz, aynı zamanda plajın hemen üzerinden geçen etkileyici uçakları da izleyebilirsiniz. Hangi plaj sizi en çok cezbediyor? Bana bildirin, belki de size mükemmel bir kara turu bulmanıza yardımcı olabilirim.